Herkese merhaba. Geldik iş problemlerine. Aslında biraz oran orantıdan alacağız, biraz sayı problemlerinden alacağız. İş problemlerinin kurgusunu bu şekilde çıkarmış olacağız. Ama iş problemlerinde oran orantı mantığını kullanarak çok güzel yorumlamalar yapabileceğiz. Örnek. Şimdi düşünün. Bir kişi kim olsun? Mesela Deniz. Deniz bir işi yirmi günde bitiriyor. Eğer Deniz bir işi yirmi günde bitiriyorsa yarısını kaç günde bitirir? yirminin yarısı on. Dörtte birini kaç günde bitirir? yirminin dörtte biri beş. Beşte ikisini kaç günde bitirir? yirminin beşte ikisi, yirmiyi beşe böl dört, iki ile çarp sekiz günde bitirir. Mantığını kullanabilirsiniz. Aynı kesir problemlerindeki gibi. Peki Deniz bir işi yirmi günde bitiriyorsa bir günde işin kaçta kaçını yapar? E işimiz yirmi günlük iş, bir gün çalışıyor, yirmide bir, bir bölü yirmisini bitirmiş olur. İki gün çalışırsa e, iki bölü yirmisi biter. Üç gün çalışırsa üç bölü yirmisi biter. A gün çalışırsa A bölü yirmisi biter. T gün çalışırsa T bölü yirmisi biter. Mantık bu. Ne sorarsa sorsun bu mantığı kullanabiliyorum ve bu mantıkla bütün iş problemlerini çözebiliyorum. Alın size bir örnek daha. Elif bir işi otuz günde bitiriyor. Eğer Elif işin tamamını otuz günde bitiriyorsa yarısını kaç günde bitirir? on beş. Üçte birini kaç günde bitirir? otuzun üçte biri on. Beşte birini kaç günde bitirir? otuzun beşte biri altı günde bitirir. Peki diğer mantığa geçiyorum. otuz günde bir işi bitiren Elif bir gün çalışırsa işin kaçta kaçını bitirmiş olur? E otuz günlük işte bir gün çalıştığı için bir bölü otuzunu bitirir. İki gün çalışırsa iki bölü otuzunu bitirir. Üç gün çalışırsa üç bölü otuzunu bitirir. A gün çalışırsa A bölü otuzunu bitirir ve bu mantık bu şekilde devam eder. İşte iş problemleri bu kadar. Sadece bunu bilmeniz, bunu sorgulamanız yeterli olacaktır. Geçiyorum sorulara. İlk soru. Bir işi Ali tek başına on iki, Ahmet tek başına otuz altı günde bitirebiliyor. Buna göre bu işin tamamını ikisi birlikte kaç günde bitirebilir demiş. Arkadaşlar Ali on iki günde bitiriyor, Ahmet otuz altı günde bitiriyor ya. İkisi birlikte kaç gün çalışıyor? Bana lazım olan bu. Zaten soruda da bunu istiyor, birlikte kaç gün bitir- kaç günde bitirebiliyorlar. Peki ikisi birlikte İkisi birlikte T gün çalışsınlar. Hemen şunu sorgulayacağım. Ali tek başına on iki günde bitiriyorsa bir günde ne kadar iş yapar? bir bölü on iki. O zaman T günde ne kadar iş yapar? T bölü on iki. Hemen Ahmet'e geçiyorum. Ahmet tek başına otuz altı günde bitiriyorsa bir günde ne kadar iş yapar? bir bölü otuz altı. T günde T bölü otuz altı biter. Bunlar beraber çalıştığı için Ali'nin yaptığı işle Ahmet'in yaptığı işi topluyorum. Peki bunlar belirtilen sürece çalıştığında iş ne oluyor? Bitiyor. İşin tamamı. İşin tamamı demek bir demek. Bu nereden çıktı diyeceksiniz. Arkadaşlar işin tamamı demek beşte beş, altıda altı, yedide yedi, onda on, on beşte on beş. Kaçta kaç derseniz deyin. Bu işlemin sonucu hep birdir. beşte beş bire eşittir, altıda altı bire eşittir, onda on bire eşittir, otuz altıda otuz altı bire eşittir. Bu yüzden yapılan işte işin tamamı her zaman bir alınabilir. Dolayısıyla bu işlemin sonucu bire eşit. Ben gidiyorum paydalarını eşitliyorum. üç ile t'yi çarptım. üç t, bir t de burada var. dört t bölü otuz altı eşittir bir. İçler dışlar yaptım. dört t otuz altı. Her iki tarafı dörde böldüm. T eşittir dokuz. Yani bu işin tamamı dokuz günde bitiyormuş. Cevap Edirne. Geçiyorum ikinci soruya. Arzu bir işin bir bölü üçünü iki saatte, Bekir aynı işin bir bölü dördünü üç saatte bitirmektedir. Buna göre ikisi birlikte bu işin tamamını kaç saatte bitirir? Şimdi gene oran orantıdan destek alacağım. Üçte biri iki saatte biten işin tamamı kaç saatte biter? bir bölü üçü iki saatte bitiyorsa tamamı üç kere iki altı saatte bitecektir. Bekir aynı işin bir bölü dördünü üç saatte bitiriyormuş. bir bölü dördü üç saatte biten işin tamamı dört kere üç on iki saatte bitecektir. İkisi birlikte çalışarak işin tamamını kaç saatte bitirir diye sormuş. E ikisi birlikte çalışacaksa T saat çalıştıkları göz önüne alındığında Arzu T saatte işin T bölü altısını, Bekir T saatte işin T bölü on ikisini bitirir. İkisi birlikte çalışıp işi bitiriyorsa bunların toplamı bire eşit olur. Hemen payda eşitliyorum. iki kere T, iki T, bir T de burada var. üç T bölü on iki birmiş. İçler dışlar yaparsam üç T on iki olur. Her iki tarafı üçe bölersem T dört çıkar. Yani ikisi birlikte çalıştığında bu iş dört saatte bitiyormuş. Cevap Ceyhan.
Geçtim üçüncü soruya. Ahmet bir işin tamamını tek başına iki x günde, Mehmet ise aynı işin tamamını tek başına üç x günde bitiriyor. Ahmet'le Mehmet birlikte çalışarak bu işin tamamını on sekiz günde bitirebildiğine göre Mehmet tek başına kaç günde bitirir demiş. Şimdi en baştan bir daha aynı oran kavramı üstüne duracağım. Bir işi yirmi günde bitiriyorsam bir günde bir bölü yirmisini yaparım. otuz günde bitiriyorsam bir günde bir bölü otuzunu yaparım. iki x günde bitiriyorsa Ahmet bir işin tamamını bir günde bir bölü iki x'ini bitirir. Mehmet işin tamamını üç x günde bitiriyorsa bir günde bir bölü üç x'ini bitirir. Peki bunlar birlikte kaç gün çalışıyorlar? on sekiz gün. Hemen on sekiz günde ne kadar iş yaptıklarına bakacağım. Ahmet bir günde bir bölü iki x yapıyorsa on sekiz günde on sekiz bölü iki x'ini bitirir. Mehmet bir günde bir bölü üç x'ini bitiriyorsa on sekiz günde on sekiz bölü üç x'ini bitirir. Beraber çalışıp işi bitiriyorlarsa bunların toplamı da bire eşittir. Artık buradan sonra x'i bulmak kolay. Hadi sadeleştirelim önce. on sekizi ikiye böldüm dokuz. on sekizi üçe böldüm altı. Topladım on beş bölü x eşittir bir. İçler dışlar yaparsam x on beş olur. Şimdi bana neyi soruyor? Mehmet tek başına kaç günde bitirir diyor. E Mehmet'in tek başına bitirme süresi üç x'ti. Yani bana sorulan üç x için x gördüğüm yere on beş yazmam yeterli. Cevap kırk beş olur. Yani C seçeneğidir. Mantık hep aynı. Kaç günde bitiriyorlarsa bir günde bitirdikleri işi bulun, çalıştıkları süreyi elde edin. Çalıştıkları sürede bitirdikleri iş miktarını elde edin. Soru dört. Ne demiş? Akın bir işi üç günde, Canan aynı işi dört günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte bu işi bitirdiklerinde Canan işin kaçta kaçını yapmış olur? Şimdi hemen burada işi şöyle bir boyuta getireceğiz. Akın işi üç günde bitiriyorsa bir günde bir bölü üçünü bitirir. Canan işi dört günde bitiriyorsa bir günde bir bölü dördünü bitirir. Beraber çalışıp bu işi bitiriyorlarsa işin bitme süresi T alındığında Akın T bölü üç, Canan T bölü dört iş yapar ve bunların toplamı bire eşit olur.
Ben burada payda eşitlersem dört T burada, üç T burada, yedi T bölü on iki eşit birden içler dışlar yaptığımda yedi T on iki. Her iki tarafı yediye bölersem T on iki bölü yedi olur. Yani her ikisi de on iki bölü yedi gün çalıştığında işi bitiriyorlarmış. Peki bu işi ikisi birlikte bitirdiğinde Canan kaçta kaçını yapar diye sormuş. Canan'ın yaptığı iş T bölü dörttü. T on iki bölü yedi çıktı. O zaman yerine yazalım. Canan bu işin kaçta kaçını bitirmiş bulalım. T bölü dört için T gördüğüm yere on iki bölü yedi yazdım. Bölü dört. Bu dördün paydası bir. Birinciyi aynen aldım. İkinciyi de ters çevirip çarptım. Dolayısıyla on ikiyi dörde bölersem işin üç bölü yedisini Canan yapmış olacaktır. Cevap Ceyhan. Hemen burada bir duralım. Şimdi bu işin uzun yolu. Biz burada ne yaptık? Önce ikisi beraber çalışırsa bu iş kaç günde biter dedik ve T'yi bulduk. Sonra Canan'ı sorduğu için Canan'ı bu kadar süre on iki bölü yedi e, gün boyunca çalıştırdık ve buradan işin kaçta kaçını bitirdiğini elde ettik. Ama iş biraz uzadı, biraz fazla işlem yaptık. Bakın biz burada şu mantığı kullanalım. Sonuçta biz oran orantı yapıyoruz. Sonuçta biz bir iş üzerinde çalışıyoruz. Dolayısıyla burada hemen şöyle bir çizgi çiziyorum ve ikinci yolu anlatmaya başlıyorum. Bizim bir işimiz var. Bu işi Akın üç günde bitiriyor, Canan dört günde bitiriyor. Eğer Akın ve Canan üç günde ve dört günde bitiriyorsa sırasıyla iş miktarı, bunların yaptıkları iş miktarı Akın tarafında üçün katıdır, Canan tarafında dördün katı olmak zorundadır. Dolayısıyla bunların ikisinin ortak katlarının en küçüğünden yola çıkarak iş miktarını üç ve dördün en küçük ortak katı kaç? on iki. on iki birim alıyorum. İş miktarını on iki birim kabul ediyorum. Eğer Akın bu işi üç günde bitiriyorsa Akın bir günde on ikiyi üçe bölerim, dört birim iş yapar. Canan bu, bu işi dört günde bitiriyorsa bir günde on ikiyi dörde bölerim, üç birim iş yapar. Bir günde yaptıkları iş miktarlarını elde ettim. Bunlar beraber çalışırlarsa Akın dört birim, Canan üç birim iş yaptıkları için yedi birim iş yapmış olurlar. Bu yedi birimlik işin üç birimini Canan yaptığı için yapılan işin üç bölü yedisini Canan yapmış olur. Dolayısıyla sadece ve sadece iş miktarını kullanarak sonuca rahatlıkla gidebiliyorum.
Evet, geldim beşinci soruya. Soru beş. Bakalım ne diyor beşinci soru. Cansu ile Orhan bir işi birlikte on iki günde bitirebilmektedir. Cansu iki gün, Orhan üç gün çalışırsa işin beş bölü yirmi dördü bitmektedir. Buna göre Cansu tek başına bu işi kaç günde bitirir demiş. Arkadaşlar Cansu ve Orhan diyor ya, Cansu bu işi tek başına x günde bitirsin. Orhan aynı işi tek başına y günde bitirsin. İkisi birlikte çalıştığında bu işi on iki günde bitiriyorsa Cansu bir günde bir bölü x, Orhan bir günde bir bölü y'sini bitirir. Tamamı on iki günde biten işin bir günde bir bölü on ikisi biter diyebilirim. Sonra Cansu iki gün çalıştığında iki bölü x, Orhan üç gün çalışırsa üç bölü y, işin beş bölü yirmi dördü bitiyormuş. E bana kimi soruyor? Cansu'nun yaptığı işi soruyor. Cansu'nun yaptığı işi soruyorsa benim burada x'i bulmam lazım. Yani y'yi yok etmem lazım. Y'lerin birbirini götürebilmesi için bunda artı bir var, bunda artı üç var. Yukarıyı eksi üç ile çarpmam yeterli. Hadi çarpalım. Eksi üç ile bunu çarptım, eksi üç bölü x. Eksi üç ile bunu çarptım, eksi üç bölü y. Eksi üç ile bunu çarptım, eksi üç bölü on iki. Aynen yazdım, iki bölü x. üç bölü y, beş bölü yirmi dört. Taraf tarafa topladığımda eksi üç bölü y artı üç bölü y gider. Eksi üç bölü x ile iki bölü x'i toplarsam eksi bir bölü x olur. Toplayabilmem için paydaların eşit olması lazım. Bunu iki ile çarpacağım. iki kere eksi üç, eksi altı. beş de burada var. Eksi altı artı beş, eksi bir bölü yirmi dört yapar. Eksiler gider. E, paylar da aynı olduğuna göre paydalar eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla Cansu bu işi tek başına yirmi dört günde bitirebilir. Cevap Edirne. Denklemi kurduğunuz anda gerisi hikaye. Sadece ve sadece denklemi çözüp geçmek zorunda kalacaksınız. Soru altıya geldim. Hop, fazla gittim. Evet. Ne diyor altıncı soru? Bir işi Yaşar tek başına yirmi günde, Selma tek başına otuz günde bitirebiliyor. İkisi birlikte iki gün çalıştıktan sonra işte buyur, Yaşar işi bırakıyor. Be adam, madem işi bırakacaksın niye başlıyorsun? Neden bu işte çalışmaya başlıyorsun? Madem başladın niye bitirmiyorsun? Buna göre kalan işi Selma tek başına kaç günde bitirir demiş. Arkadaşlar, önce hikayeye en baştan başlayacağım ve Standart bir mantıkla, o iş mantığıyla belli bir yere kadar getireceğim. Bakın ne diyor. Yaşar tek başına yirmi gün, Selma tek başına otuz günde bitiriyor. İkisi birlikte iki gün çalışıyor. Hadi çalıştıralım iki gün. Yaşar yirmi günde bitiriyorsa iki günde iki bölü yirmisini bitirir. Artı. Selma otuz günde bitiriyorsa iki günde iki bölü otuzunu bitirir. Sonra Yaşar gitti. İşi bıraktı. Kim devam ediyor? Selma. Selma kalan işi kaç günde bitiriyor? Bilmiyoruz. T diyelim. Selma bunun üzerine T gün daha çalıştıktan sonra iş bitiyor. Yani toplamları bire eşit. Artık ben bu denklemi çözeceğim. T'yi bulacağım. Haydi bakalım, payda eşitlemem lazım. Bunu üç ile, bunu iki ile, bunu da iki ile çarpıyorum. üç kere iki altı, iki kere iki dört, iki kere T iki T bölü iki kere otuz altmış eşittir bir. Topladım, on artı iki T eşittir. İçler dışlar yaptım altmış. onu karşıya atarsam altmıştan on çıktı elli. Her iki tarafı ikiye böler T'yi yalnız bırakırsam yirmi beş. Biz neye T demiştik? Selma'nın kalan işi bitirme süresine. İşte Selma kalan işi yirmi beş günde bitiriyormuş. Cevap Bursa. Kim ne kadar çalışırsa çalışsın, çalıştıkları süreler kadar yaptıkları işi yazıyorsunuz. Bunların toplamını iş bitiyorsa bire eşitliyorsunuz. Soru yedideyim. Eş güçte üç işçi bir işi on iki günde bitirmektedir. Bu işçiler birlikte üç gün çalıştıktan sonra iki işçi işi bırakıyor. Evet, şimdi bakın neler olacak. Yalnız burada çok küçük bir düzeltmem var. Bunlar birlikte dört gün çalışacaklar. Şimdi önce hikayeye baştan bir başlayalım. Eş güçte üç işçi bir işi on iki günde bitiriyor. üç kişi var, on iki günde bitiriyorlar. Bu işçiler birlikte dört gün çalışırsa, dikkat, on iki günlük işte dört gün çalışırlarsa, sadeleştirdim, işin bir bölü üçünü bitirdiler şu anda. on iki günlük bir iş var, dört gün çalışırlar, üçte biri bitti. Sonra iki işçi işi bıraktı. İşçilerden iki tanesi gitti, kaldı bir tane işçi. Ama işin bir bölü üçü bittiği için geriye iki bölü üçü kaldı. Şimdi bana diyor ki o bir işçi bu kalan iki bölü üçü kaç günde bitirir? Arkadaşlar direkt oran orantıdan destek alacağım. Eğer üç kişi tamamını on iki günde bitiriyorsa bir kişi tamamını kaç günde bitirir dediğimde bu bir ters orantıdır. üç kere on iki otuz altı eşittir x olur. Yani bir kişi tek başına otuz altı günde bitiriyor. Ama bu bir kişinin yapması gereken iş tüm işin iki bölü üçü. Tamamını otuz altı günde bitirdiğine göre iki bölü üçünü hemen sadeleştiriyorum. otuz altıyı üçe böldüm on iki. iki ile çarptım. yirmi dört günde bitirecektir. Yani cevap D seçeneği olur. Evet, geçiyorum sekizinci soruya. Ne demiş sekizinci soru? Eş güçte on iki işçi bir işe birlikte başlıyor. Daha sonra, daha sonra her günün sonunda işçilerden biri işten ayrılıyor. on iki tane işçi birlikte işe başlıyorlar. Her günün sonunda bir kişi işten ayrılıyor. İşin tamamı dört günde bittiğine göre işçilerden bir tanesi tek başına aynı işi kaç günde bitirir diye sormuş. Şimdi ben önce şuradan başlıyorum. Bir işçi tek başına bu işin tamamını x günde bitirsin diyerek başlıyorum. Bir kişi, bir kişi tek başına x günde bitiriyorsa bir günde bir bölü x'ini bitirir. Doğru mu? Peki kaç işçi başlıyor? on iki işçi. on iki işçi ilk gün çalışıyor. İkinci güne geçtiğimizde bir kişi işten ayrıldığı için on bir kişi kalıyor. Üçüncü gün on kişi kalıyor. Dördüncü gün dokuz kişi kalıyor. Ve dördüncü günün sonunda iş bitiyor. O zaman bakın şöyle düşünelim. Birinci gün on iki işçi çalıştığı için on iki bölü x iş yapılır. İkinci gün bir kişi ayrıldı, on bir kişi kaldı. on bir bölü x birim iş yapılır. Üçüncü gün bir kişi daha gitti, on bölü x. Dördüncü gün bir kişi daha gitti, dokuz bölü x. E toplamda dört günde bu iş bitiyorsa bu ifadelerin toplamı da bire eşit olmak zorundadır. Denklemi kurduk. Hadi toplayalım. on iki, on bir, on dokuz toplarsam kırk iki bölü x eşittir bir. İçler dışlar yaparsam x eşittir kırk iki olur. Bana zaten bir kişi tek başına kaç günde bitirir diyordu. O da kırk iki çıktı. Cevap B seçeneği olur.
Geçtim dokuzuncu soruya. Arkadaşlar dokuzuncu soruda diyor ki bir fabrikada paketleme işi makine ile altı saatte, elle otuz altı saatte yapılabiliyor. Bu fabrikada çalışan bir işçi makine ile dört saat çalışmış, sonra da elle devam ederek paketleme işlemini bitirmiştir. Buna göre bu işçi işin tamamını kaç saatte bitirmiş olur demiş. Şimdi aslında biraz önceki sorulardan hiçbir farkı yok. Her şey aynı. Makine ile altı saatte biten bu işte işçimiz dört saat çalışmış. O zaman yaptığı iş altıda dört, yani dört bölü altı artı. Sonra elle çalışmaya devam etmiş. Elle otuz altı saatte yapabiliyordu bu işi. Ama elle kaç saat çalıştığını bilmiyorum. T saat diyorum. Ve işi bitirmiş. Makine ile dört saat çalışmış. Elle T saat çalışmış. İşi bitirmiş. Hemen payda eşitleyelim. altı kere dört yirmi dört artı T. İçler dışlar yapalım otuz altı. yirmi dördü karşıya göndersem T on iki. Yalnız dikkat. Ben neye T demiştim? Elle çalıştığı süreye. Ama işin tamamında elle çalışmadı. Önce dört saat makineyle çalıştı. Sonra on iki saat elle çalıştı. Bu yüzden bu işin tamamı on altı saatte bitmiş oldu. Cevap A seçeneği olur. Geçiyorum onuncu soruya. Diyor ki onuncu soru. Bir işi Olc... Kim Olcay ile Burçin okuyamadım iyi mi? Bir işi Olcay ile Burçin birlikte on yedi günde, Eray ile Burçin birlikte yirmi bir günde, Olcay ile Eray birlikte on üç günde yapabiliyor. Buna göre bu işi yapma hızlarının doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi eğer işin içinde hız varsa işim çok kolay. Neden? Sıralama yapacağım. Hıza göre sıralama yapacağım ve biliyorum ki bir kişinin hızı ne kadar fazlaysa o işi bitirme süresi o kadar küçük olur. Dolayısıyla bitirme süresiyle hız ters orantılı olduğu için ben de çabuk bitiren ekipleri dikkate alarak hızlı çalışan kişiyi elde edebilirim. Dikkat! Olcay ile Burçin on yedi günde bitiriyormuş. Eray ile Burçin yirmi bir günde bitiriyormuş. Olcay ile Eray ise on üç günde bitiriyormuş. Hemen şunu düşünüyorum. En çabuk bitiren kimler? Olcay ile Eray.
Peki bu ekipten sonra en çabuk bitiren kimler? Olcay ile Burçin. E ikisinde de ortak olan kim? Olcay. Demek ki en hızlı çalışan, yani hızı en büyük olan Olcay'mış. Olcay hızlı çalışıyor ki en çabuk bitiren iki ekipte de Olcay var. Şimdi tam tersini düşünelim. En yavaş çalışan kimler? Eray ile Burçin. Bundan sonra en yavaş çalışan kim? Olcay ile Burçin. İkisinde de ortak olan kim? Burçin. Demek ki işi yavaşlatan, en yavaş çalışan da Burçin'miş. Kim kaldı geriye? Eray. İşte hızı en küçük olan Burçin, sonra Eray, hızı en fazla olan da Olcay olur. Dolayısıyla sıralama B küçük, E küçük, O yani Edirne'dir. Süreleri kullanarak hızlarının sıralamasını karşılaştırarak bulabiliyorsunuz. Ve on birinci soruya geldik. Bir usta bir sandalyeyi iki günde, bir çırak ise bir sandalyeyi beş günde yapabiliyor. Buna göre usta ile çırak birlikte çalışarak yirmi sekiz sandalyeyi kaç günde bitirir demiş. Şimdi bunlar çalışacaklar ama birlikte çalışacaklar. Birlikte çalışacaklar ne demek? Çalışma süreleri aynı demek. Usta bir sandalyeyi iki günde bitiriyormuş. Usta iki günde bir sandalye bitiriyormuş. Çırak ise bir sandalyeyi beş günde bitiriyormuş. Yani beş günde bir sandalye bitiriyormuş. Beraber çalışacaklarsa çalışma sürelerini eşitlemek zorundayım. iki ve beş onda eşitlediği için bunu beş ile genişletiyorum. Bunu da iki ile genişletiyorum. Böylece on gün çalıştıklarında usta beş kere bir beş sandalye, çırak iki kere bir iki sandalye olmak üzere toplamda yedi sandalyeyi bitirmiş olacaklar. Hemen buradan gene oran orantıya bağlıyorum. yedi sandalyeyi birlikte on günde bitiriyorlarsa yirmi sekiz sandalyeyi kaç günde bitirirler? E yedi yirmi sekiz dört katı, o zaman onun da dört katını alırım. kırk günde bitirmiş olacaklardır. Cevap Edirne. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi iş problemleri ile ilgili soruların çoğunda öncelikle çözümde kullandığımız mantık oran orantı mantığı. Orantı ile ilgili durumları kullanarak ve yorumlayarak iş problemlerine bakış açısını geliştirmiş oluyorsunuz. İş problemlerini bitirdik. Bir sonraki videoda yüzde problemlerine geçeceğiz.